Ekşili yaprak sarması, afiyet verir turşuyu kaşıklaması, çaya yakışır meşhur un helvası. Yemeklerimiz bunlar hocam.
Şu an Taşyaran Vadisi'ndeyiz ve Türk Mutfağı Haftası etkinliklerimize burada ev sahipliği yapıyoruz. Malumunuz 21-27 Mayıs tarihler arası Türk Mutfağı Haftası. Cumhurbaşkanlığımızın himayelerinde ve Sayın Emine Erdoğan Hanımefendi'nin öncülüğünde bu yıl dördüncüsünü kutluyoruz. 2025 yılının ana teması Türk mutfağının klasik yemekleri. Burada klasik olmalarının sebebi sadece tariflerinden ibaret olmayıp tarihsel yaşam biçimini, kültürel birikimimizi ve toplumsal belleğimizi yansıtmaları vesilesiyle klasik yemek olarak adlandırılan ürünlerimiz. Bu lezzetler doğallıkları, özgün pişirme teknikleri, saklama yöntemleriyle hem Türk mutfağımızın sürdürülebilirliğini sağlıyorlar hem de evrensel değerine katkı sunmaktadırlar. İlimiz de bu anlamda Türk gastronomisine önemli katkılar sunmaktadır. Coğrafi işaretli ürünlerimizde hem de geleneksel lezzetlerimizde bu zenginliğin, Türk mutfağı zenginliğinin önemli bir parçasıdır. Biz tabii bu etkinliği yapmamızdaki amaç hem ilimizin mutfak kültürünü tanıtmak, hem geniş kitlelere ulaşmasını, tanıtılmasını sağlamak, hem de gastronomi turizminin doğa ve kültürel turizmle birlikte birleştirilerek desteklenmesine fırsat tanımaktır. Ben tüm hemşehrilerimizi, tüm vatandaşlarımızı, tüm misafirlerimizi hem bu eşsiz doğayı keşfetmeyi hem de ilimizin özgün mutfağını tanımayı ve bu zengin kültürel atmosferi diğer misafirlerimizi paylaşmak için ilimize davet ediyor. Programın hazırlanmasında emeği geçen tüm arkadaşlarımıza, emektarlarımıza teşekkür ediyorum. Kültürümüzü ve doğamızı yaşatmak ve yaşamak dileğiyle, tanımak, bilmek dileğiyle hepinize saygılar sunuyorum.